Oluşturmak için ilk önce ana sayfaya gidiyoruz. Ana sayfada Elementor ile düzenleyin üzerine geldiğimizde altta birinci giyim menü diye, eğer ki mega menü varsa bu sayfa içerisinde Elementor ile düzenleyin altında mutlaka çıkar. Buraya Elementor ile eklenmiş olan HTML parçaları gelir. Mega menüde bir HTML parçasıdır. Şöyle göstereyim. Böyle bir kısımdır. Burayı düzenlemek istediğimizde alttan gelip tıkladığımız zaman bu sayfa açılır. Böyle bir sayfayı eklemek için Woodmart temasındaki sistemi anlatacağım şimdi. Diğer temalarda, işte Minimog'da, Hello Elementor'da falan sistem daha farklı. Onlar için de ileriki zamanlarda video çekeceğim. Woodmart'ta bunu yapmak için HTML blokları kısmından yeni öğe ekleye tıklıyorum. Burada zaten HTML bloklarına geldiğinizde footer da burada mesela. Footer'da bir HTML bloğu. Zaten şurada Elementor'ın düzenleyin altında footer da çıkıyor. Yeni HTML bloğu ekleyeceğim. Mega menü 2 diyelim. Daha sonra bunu yayınlıyorum. Kaydedilsin. Elementor'la düzenle diyorum. Burada hazır bir tane zaten yapmıştık. Bunu kopyalayıp buraya yapıştırabilirim. Daha sonra buradaki mesela örnek olsun bir fotoğrafı değiştireyim. Kalanlar aynı kalsın. Yayınla dedim. Şimdi bunun hangi menünün üzerine gelindiğinde gözükmesini ayarlamak için görünümün altından menülere gidiyorum. Burada kategoriler tagını seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi binici giyimin altında açılır menü için HTML bloğunu zaten birinci giyim menü olarak ayarlamışız. Şimdi diğeri için de ayarlayacağız. Öncelikle şey yapalım. Şu kategorilere girelim. Onları bir daha almak zor olur çünkü. Kaldıralım. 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 Şöyle çoğalt diyeyim hatta. Şunları silelim. Çoğalt diyeyim bunu. Tamam, böyle kalsın. Şuradan eldiven kategorisini alayım. Eldivenin linkini kopyalayayım buradan. Bağlantı adresini kopyala. Buraya yapıştırayım.
Burada domain adresini silmesem de olur ama silmenizi tavsiye ederim. Ki eğer ki başka bir domain'e taşırsanız bu link çalışır gene de. .com'dan sonraki linki koyabilirsiniz direkt. Genelde onu tavsiye ediyorum. Daha sağlıklı oluyor. İşte başka eğer ki yanlışını aldık bu arada. Binici ekipmanlarını alacaktık. Buradan bağlantı adresini kopyala. Eldiveni alalım. Eldivenin linkini alalım. Bir tane daha, iki tane daha ekleyeceğiz. Tamam. Binici ekipmanlar için bir fotoğraf bulayım. Şöyle bunu koyalım. Da ekipman olduğu için şöyle şunu koyalım. Tamam. Şimdi menüler kısmından bu HTML bloğuna ekleyeceğimiz menünün altında hiçbir menü olmaması gerekiyor. O zaman çalışmaz. Seçilmiş öğeleri kaldıralım. Altına Mega Menü 2 ekleyelim ve buradan design'ı tam genişlik yapalım. Yoksa gözükmez. Menüyü kaydet diyorum. Sayfayı yeniliyorum. Ve gördüğünüz gibi mega menümüz gelmiş oldu. İki mega menü de gayet iyi bir şekilde çalışıyor.